3 artı 2 bölü 5 ifadesine bakalım. 3 bir tam sayı, 2 bölü 5 ise bir kesir. Biz daha önceden biliyoruz ki bir tam sayıyı ben kesir olarak ifade edebilirim. Mesela 3 yerine 3 bölü 1 yazabilirim. 3 bölü 1 bir kesir, paydası 1 ve 3'e eşit. Ya da 6 bölü 2 olarak da yazabilirdim. 6 bölü 2 de 3'e eşit ve bir kesir. Yani herhangi bir tam sayıyı bir kesre çevirip daha sonra kesirleri paydalarını eşitleyerek toplayabiliriz. 3 yerine 3 bölü 1 yazdık. Artık elimde 2 tane kesir var ve paydalarını eşitlemem gerekiyor. Paydalarını eşitlerken 3 bölü 1'i 5 ile genişletmem lazım ki ikisinin de paydası 5 olsun. 5 kere 3 15. Artık 3 bölü 1 yerine 15 bölü 5 yazıyorum. Zaten 15 bölü 5 de 3'e eşit. Şimdi paydalar eşit olduğu için payları topluyorum. 15 2 daha 17 bölü 5 ve bir tam sayıyla bir kesri toplamış oluyorum. Şimdi 3 bölü 2 eksi 5 işlemine bakalım. Burada da tam sayımız 5. Yine ben 5'i bir kesre çevirebilirim. 5 yerine 5 bölü 1 yazabilirim. Artık elimde iki tane kesir var. 3 bölü 2 ve 5 bölü 1. Çıkarma işlemi olduğu için payda eşitlemem gerekiyor. 5 bölü 1'i 2 ile genişletiyorum. Bu durumda 2 kere 5 10, 2 kere 1 2. Paydalarım 2 oluyor. 3'ten 10'u çıkartabiliyorum artık. Eksi 7 bölü 2'yi yani işlemin sonucunu elde ediyorum. 1 bölü 3 artı 2. 2'yi kesre çeviriyorum. 2 bölü 1. 3 ile genişletiyorum ki paydalar eşit olsun. Paydam artık 3. Buradan 1. Buradan da 3 kere 2 6 geliyor. 1 ile 6'yı toplarsam sonuç 7 bölü 3. 3 yerine 3 bölü 1 yazıyorum. Paydaları eşitlemek için 4 ile genişletiyorum. Paydam artı 4. 4 kere 3 12 artı 1. 12 ile 1'i toplarsam 13 bölü 4. 5 bölü 1 yaptım. 3 ile genişlettim. Paydam 3. Buradan 2 geliyor. Eksi 3 kere 5 15. 2 eksi 15. Eksi 13 bölü 3. 1 yerine 1 bölü 1 yazabilirim. Sonuçta 1 bölü 1 de 1'e eşit. Paydaları eşitlemek için 2 ile genişletiyorum. 2 kere 1 2 eksi 3. 2'den 3'ü çıkartırsam eksi 1 bölü 2.
Tam sayımızın paydasını 1 yapıyorum. Paydaları eşitlemek için 3 ile genişletiyorum. Ortak paydamız 3. 3 çarpı eksi 2 eksi 6. Buradan da eksi 5 geliyor. Eksi 6, eksi 5, eksi 11. Eksi 11 bölü 3. Tam sayı ve kesri genel olarak inceleyelim. A artı B bölü C. A burada tam sayı, B bölü C de kesir. A yerine A bölü 1 yazıyorduk ve C ile genişleterek paydaları eşit yapmak için A çarpı C bölü C şekline geliyordu. Artık paydalar eşit, topladığımızda A çarpı C artı B bölü C oluyor. Yani bakın A ile C'yi çarpıyoruz, B'yi ekliyoruz, paydamız yine C. Bu şekilde daha pratik olarak bu işlemleri yapabiliriz. Aynısının eksilisini de yapabiliriz. A eksi B bölü C. Burada da sonuçta A çarpı C eksi B bölü C geliyor. Yani arada artı iken çarpıp toplayıp paydayı değiştirmiyoruz. Eksi iken de çarpıp çıkarıp paydayı değiştirmiyoruz. Burada da tam sayı sağ tarafta değişen bir şey yok. Yine bununla bunu çarpacağız. Yani C ile A'yı çarpacağız. B solda olduğu için solda kalacak. B eksi C çarpı A veya A çarpı C payda değişmiyor. Yine benzer şekilde burada tek işaret farkı var. Eksi B gelecek buraya. Sonra C ile A çarpılacak. Arada eksi var. Eksi AC bölü C. Örnekleri beyaz bir kağıtla kapatalım. Siz yapmayı deneyin. Önce videoyu durdurarak. Pratik olarak yapıyorum. 7 kere 4 28, 4 daha eklersek 32 bölü 7. İşlemleri yaptıktan sonra kağıdı kaldırarak da şöyle kontrol edebilirsiniz. Buradan da 32 bölü 7 olduğunu görebiliriz. 4 kere 7 28. Bu sefer arada eksi var. 28'den 4 çıkartıyorum. 24 bölü 7. Eksi 4 çarpı 7 eksi 28 artı 4 geliyor. Bölü 7. Bu da eksi 24 bölü 7. 7 kere 5 35. 4'ten 35 çıkartırsak eksi 31 bölü 7. 7 kere 5 yine 35. Bu sefer eksi 4, eksi 35, eksi 39 yapıyor. Eksi 39 bölü 7. Sayfadaki son iki örneği de beyaz kağıtla kapatıyoruz ve yapmayı deniyoruz. 3 kere 5 15. 2'den 15 çıkartırsak eksi 13 bölü 5. 4 kere 2 8, eksi 3, eksi 8, eksi 11 bölü 4.